Belli olmuyor çok. O yandan çok belli oluyor. Evet. Biraz konuşurken böyle nasıl projektörü çakarsa bir şeye diye belli olur aynı.
İzmir Foça'da ada Ata'ya benzetilince bu silüetin fotoğrafını çekmek isteyenler tur teknelerinin düzenlediği gezilere katılıyor. Büstü andıran bu görüntüde Atatürk sırtını Anadolu'ya yaslamış, gözleri doğduğu topraklara bakar durumda. Atatürk
Atatürk adamızı bir pilot bulmuş. Biz e, Foça'da doğma büyümeyim, Mehmet Aslandal, aslı balıkçıyım. Ama halkıma tur e, gezi teknemle hizmet veriyorum.
neler hissediyor ilk gördüklerinde burada ziyaretçiler?
Ya ilk gördüklerinde biz yani birkaç sene oldu, daha sekiz on sene oldu Atatürk adasına benzediğini hissettik yani. Daha önce biz onun açıklarında balık avlıyorduk ama hiç farkında değildik. Atatürk'ün evin arkasındayım biz, anneannemin evi. Anneannemle babam Selanik'ten gelmiş. Ama aslımız Konya Karaman'dan gitme.
Evet, dört yüz yıl önce Balkanlara göçmüşsünüz değil mi?
Evet, aynen öyle. Evet, şehit ailelerimizden ücret almıyorum. E, gazilerden de ücret almıyorum. Yeni ay teknemle saatlik turlarda. Çocuklarımızdan da para almıyorum. Her şey para değil yani.
Peki, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.